Merhaba sevgili çocuklar. Buraya toplanıp dizlerimin dibine oturduğunuzda içimde kocaman bir sevinç çiçeği açar. Çünkü benim için en güzel akşamlar sizlere birbirinden büyülü hikayeler anlattığım akşamlardır. Bu gece gizemli ormanda saklı duran gümüş gölgeli aynanın sırlarla dolu öyküsünü sizlerle paylaşacağım. Şimdi usulca gözlerinizi kapatın, kulaklarınızı iyice açın ve hayal gücünüzü serbest bırakın. Çünkü ay ışığının bile fısıltıyla konuştuğu bu macerada başrolü cesur yürekli küçük arkadaşımız Elmas oynayacak. Elmas, kasabanın kenarındaki küçük bir kulübede annesiyle yaşayan merak dolu bir çocuktu. Saçları rüzgarda savrulan kara hindibalar gibi dağınık, gözleri dere kenarında parıldayan pırıl pırıl taşlar gibiydi. O sabah Elmas okuldan dönerken yaşlı kütüphaneci Bay Kambur'un anlattığı eski bir efsaneyle tanıştı. Ormanın en derin bölümünde yalnızca dolunay gecelerinde beliren gümüş çerçeveli bir ayna, içine bakan herkesi kendi düşlerindeki kahramana dönüştürürmüş. Ama bu dönüşüm ayna gölgelerine karşı gözü pek olmayı gerektirirmiş. Çünkü her hayalin arkasında sahibinin korkularından örülmüş gri sisli bir gölge saklanırmış. Elmas'ın içi kıpır kıpır oldu. Ben de aynayı bulup cesur bir maceracı olabilirim diye düşündü. Çantasına küçük fenerini, ninesinin verdiği işlemeli mendili, tahta düdüğünü, renkli tebeşirlerini ve en sevdiği fıstıklı kurabiyeleri koydu. Akşam olup da dolunay iyice yükseldiğinde annesine sarılıp hemen gelirim diyerek kulübeden çıktı. Ormana girdiğinde yaprakların arasından sızan gümüşü ışık yere gümüş çiğ taneleri serpiştiriyor, uzaklarda baykuşlar merakla ötüyordu. Elmas adım adım ilerledikçe dallar arasında minik mavi ateş böcekleri belirdi. Bu ateş böcekleri aynaya giden yolu yalnızca cesur yüreklilere gösteren gece pusulalarıydı. Elmas onların titresen ışıklarına uyarak yosun tutmuş dev bir meşe ağacının kovuğuna vardı. Kovuğun içinden usulca geçince sisli bir açıklığa çıktı. İşte tam ortada ay ışığından örülmüş ince ipliklerin bağladığı gümüş çerçeveli o büyülü ayna duruyordu. Aynanın yüzeyi durgun bir göl gibi parlaktı. Elmas kalbi gümbür gümbür atarken kendi yansımasına baktı. Bir anda yansımada kendisini pelerinli bir kaşif, sırtında haritalarla dolu bir çanta ve elinde parlayan bir pusulayla gördü. Yansıma Elmas'a gülümsedi ve aynanın içinden bir adım geri atarcasına geriye çekildi. Sanki haydi gel diyordu. Elmas derin bir nefes aldı, elini aynaya uzattı ve sıvımsı yüzeyi dalgalanarak onu içine çekti. Gözlerini açtığında kendisini başka bir ormanda buldu. Fakat burası gerçek ormandan daha parlak renklerle boyanmış gibiydi. Ağaç gövdeleri mor ile zümrüt arasında değişiyor, yapraklar sedef gibi ışıltılıydı. Fakat gökyüzünde güneş değil, dev gümüş bir ay asılı duruyordu.
Elmas içinde tarif edemediği bir özgüven hissetti. Pelerinini düzeltti ve pusulasını çıkardı. Pusulanın ibresi ormanın karanlık gölgelerine doğru titriyordu. Yolda ilerlerken karşısına şeffaf tüyleri ay ışığını mercek gibi yansıtan bilge baykuş Mimir çıktı. Mimir kanatlarını açarak gerçek cesaret ışığı içten yakmakla başlar dedi. Sonra gagasının ucuyla altın renkli bir tüy uzattı. Bu tüy sana yol gösterir ama sadece iç sesini dinlersen parlar. Elmas tüyü pelerininin yakasına iliştirdi, yoluna koyuldu. Biraz ileride çürük tahtalı bir köprü önüne çıktı. Köprünün ortasında oyma taşlardan yapılmış bir heykel, gür sakallı bir cüce yüksek sesle bilmece sordu. Ay yaksa da kararmam, güneş yaksa da parlarım. Neyim ben? Elmas önce afalladı, sonra cebinden renkli tebeşirlerini çıkarıp köprünün taşına gümüş yazdı. Heykel kahkahayla sarsıldı, köprünün tahtaları altın rengine döndü ve çocuk geçerken kalın tıkırtılarla sağlamlaştı. Köprüyü geçtikten sonra Elmas karşısına çıkan ilk sınavla tanıştı. Parmaklık gibi ağaç dallarının arasında çamurdan yaratılmış, gözlerinden buhar tüten bir gölge tavşanı yolu kapatmıştı. Tavşan, Elmas'ın yüreğindeki karanlıktan besleniyor, kaybolacaksın diye fısıldıyordu. Elmas korkusunu hissedince dizleri titredi ama hemen ninesinin mendilini çıkardı. Mendilin üzerindeki nar çiçeği deseni ona sevgiyi hatırlattı. Mendili havaya kaldırdı. Sevginin ışığı gölgeleri eritir diye haykırdı. Tavşan bir anda buharlaşarak mavi kıvılcımlara dönüştü. Elmas derin bir nefes alıp ilerledi. Kısa süre sonra dalların tepesinde sarkan kristal çanlar duydu. Çanların sesi Elmas'a her zaman kendisiyle alay eden okul zorbası Arda'nın sözlerini hatırlattı. Sen beceriksizsin. Ses kulaklarında çınladı, çanlar ağırlaştı ve siyaha döndü. Elmas bir an geri çekilmek istedi ama sonra aynaya bakarken hissettiği cesareti düşündü. Ben denemekten korkmayan bir kaşifim dedi. Bu sözlerle çanlar yeniden kristal rengine büründü ve ince bir melodiyle rüzgarda eridi. Ormanın kalbine ulaştığında soluk gümüş bir göletin kıyısında taş bir kaide ve üzerinde yeni bir ayna vardı. Bu ayna diğerinden daha küçüktü. Fakat çerçevesi ay ışığı gibi titreşiyor, yüzeyi bulutlarla örtülüydü. Elmas bu aynanın gölge aynası olduğunu hatırladı. Dilden dile aktarılan efsanelerde asıl dönüşümün burada gerçekleştiği anlatılırdı. Aynaya yaklaşınca bulutlar aralandı ve Elmas kendi gölgesini gördü. Zayıf, korkmuş ve gözleri umutlarını kaybetmiş bir çocuk. Gölge seslenerek sen korkaksın, tek başınasın dedi. Elmas kalbinin derinliklerinde yıllardır sakladığı güvensizlikleri duydu. Boğazı düğümlendi. Fakat aklına annesinin ona her gece söylediği söz geldi. Cesaret korkuyu yok etmek değildir. Korkuya rağmen ileri adım atabilmektir.
Elmas annesinin sesini hatırlayınca dizleri üzerindeki yük hafifledi. Çantasından fıstıklı kurabiyelerden birini çıkardı, gölgedeki çocuğa doğru uzattı ve "Aç mısın? Gel birlikte paylaşalım" dedi. Gölge şaşkınlıkla geri çekildi, sonra kurabiyenin kokusu onu yumuşattı. Gölge Elmas'ın elinden kurabiyeyi alıp bir ısırık aldı ve ışık dumanına dönüşerek kayboldu. Aynanın yüzeyi berraklaştı. O anda pelerinin yakasındaki tüy ışıl ışıl parladı. Baykuş Mimir'in sesi rüzgarın içinden yankılandı. "Korkunu dostluğa dönüştürdün, ışığın artık sönmeyecek." Tam o sırada göletten gümüş bir köprü yükseldi ve ucunda ilk aynanın çerçevesi belirdi. Elmas köprüyü geçtiğinde sınavlarını vermiş bir kahraman gibi hissediyordu. Aynadan dışarı adım attığı anda gerçek ormanın sessizliği kulaklarına doldu. Ay hala tepede parlıyordu. Fakat Elmas'ın kalbi artık yeni bir güneş gibi içten içe ışıyordu. Eve dönerken ateş böcekleri etrafında dans etti, rüzgar yapraklarla alkış tuttu. Kulübeye vardığında annesi kapıda bekliyordu. Elmas annesine sarıldı ve başından geçenleri, korkularıyla nasıl yüzleştiğini anlattı. Annesi gülümsedi. "Gerçek kahramanlığın kaynağı yüreğin içindeki ışığı keşfetmektir" dedi. Kasabada kurulan sonbahar panayırında Elmas bir çadır açıp aynadan öğrendiği bilmeceyi çocuklara sordu. Doğru yanıt verenlere rengarenk tebeşirler dağıttı. Akşama doğru meydanda ateş yakıldı, Mimir'in altın tüyü kıvılcımlar arasında parladı. Çocuklar tebeşirlerle taşlara cesaret sözleri yazarken büyükler hayretle izledi. Ertesi sabah okul duvarında "Işık içimizde başlar" cümlesi parlıyor. Kasaba güne hiç olmadığı kadar neşeyle uyanıyordu. Ilık rüzgar tebeşir tozlarını havada dans ettiriyordu. Panayır gecesi gökyüzünde dolunay çocukların neşesini gümüş bir lamba gibi aydınlatıyordu. Her kalpte umut filizlendi. Tatlı rüyalar küçük dostlar.